Merhabalar değerli emekçi kardeşlerim. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Uzun süredir video çekmiyoruz. Çünkü fazla bir gündem yok. Bizler de sizi gereksiz şeylerle meşgul etmek istemedik. Öyle diyeyim. Evet, gelişmeler oldukça sizlere video çekeceğimizi belirtmiştik. Biz Huzur Sağlık İş Sendikası olarak yakinen takip ediyoruz gelişmeleri. Şimdi değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere bu yıl yapılan kamu çerçeve protokolunda taşerona kadroyla alakalı çalışmalara devam edilecektir ibaresi vardı. Hatırlıyorsunuz hepiniz. Ve yine kamu çerçeve protokolunda diğer bir maddede de özellikle kanun hükmünde kararname ile kadroya geçmiş olan kardeşlerimizin nakil ve tayinle alakalı çalışmalara devam edilecektir ibaresi de vardı. Geçmiş dönemde ben bundan bahsetmiştim size arkadaşlar. Taşerona kadro ve tayin olayı meclise gelecek ve artık bu iş bitecek demiştim. Biz özellikle eş tayini ve normal tayin hakkında sıkıntı yaşayan, gerçekten artık bunalmış, boşanma aşamasına gelmiş değerli emekçi kardeşlerimizin adına Ankara'da bir miting yaptık hatırladığınız üzere. Bunun bir an önce meclise gelmesi adına. Şimdi arkadaşlar son durum şöyle. Bugün taşerona kadro adına bu akşam bir açıklama bekliyoruz. Hükümet kanadından bu akşam bir açıklama bekliyoruz. Kuvvetle muhtemel taşerona kadro, yani açıkta kalan yaklaşık 90 bin kişiyi, emekçi kardeşimizi kapsayan bu durum adına bu akşam bir müjdeli haber gelecek gibi duruyor. Ve bu haber geldikten sonra da kamuoyuna açıklandıktan sonra da meclise en kısa sürede gelip ve yasalaşmasını bekliyoruz. Bir sonraki dönemde de, yani bunun zaman aralığını tam olarak bilemiyoruz ama özellikle az önce bahsetmiş olduğum gibi 696 kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçmiş olan kardeşlerimiz adına da nakil ve tayin adına, eş tayin adına da bu konunun meclise geleceğini biliyoruz ve de bekliyoruz. Umarım bu daha uzun sürmez.
Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere <clears throat> biz sağlık iş kolunda, 17. iş kolunda faaliyet gösteren bir sendikayız. Huzur Sağlık Sendikasıyız. Bu kamu çerçeve protokolü ve toplu sözleşme süreçleri bitene kadar hiçbir şekilde biz üyelik kabul etmedik sendikamıza. Emekçinin kafası rahat etsin, huzurlu olsun. Çünkü emekçiler hem mali olarak hem de çalıştığı kurumlarda birçok sıkıntı yaşıyorlardı. Biz sabırla bekledik. Fakat şuna şahit oluyoruz. Anayasal hakkını kullanan, yani sendikal tercihini istediği gibi kullanan arkadaşlarımıza bu sarı ağlar tarafından inanılmaz derecede bir mobbing yapılıyor. Ve bu üç ayaklı bir şey. Birazcık sırtlarını hükümete yaslamışlar. İdareleri kafaya almışlar. Hepsini değil tabii ki, bazılarını tenzih ederim. Bir de kurumlarda özellikle birim sorumluları, şef, amir, müdür dediğimiz bunlar da bir şekilde ellerine alıp <clears throat> iyi ilişkiler kurarak emekçileri bu anayasal hakkını kullanırken, yani diyelim ki bu sarı ağlardan istifa etti diyelim. Hemen tamamıyla bir mobbing, bir baskıyla bir şekilde istifa ettirmeye devam ediyorlar. İnanılmaz derecede ne insanlığa ne hukuka hiçbir şekilde yakışmayan, terbiyesizce kendilerini bir şey zanneden, ayakları yerden kesilmiş, tamamıyla rant uğruna kanun, yasa, mevzuat tanımayan, garip işçileri de korkutarak üyelikleri elde tutmayan bir zihniyetle bizler mücadele etmeye devam ediyoruz ki devam edeceğiz. <clears throat> Elbet bunların da sonu gelecek. Biz sabırla bekliyoruz bu dönem içerisinde değerli arkadaşlar. Neyi bekliyoruz? Artık emekçiler bir şekilde bir silkelensin diye bekliyoruz. Ama emekçiler de maalesef büyük bir çoğunlukla yine tırsmış, yine hadi değil ki bu sarı ağlardan uzaklaşmak, kendi arkadaşını satan, yalakalık yapan, laf taşıyan tipler de var maalesef. Biz her zaman dedik, şu anki şu sistemde bu iki sarı ağa üyelikleriniz devam ederse bu sistem, bu durumunuzdan yani çok da ümitli olmayın. Bakın yılbaşına doğru yaklaşıyoruz. O dönemde de zamlarınız olacak. Yani ve göreceksiniz ki yapılan zamlar Elinize geçen para giderlerinizi karşılamayacak duruma gelecek. Yani bugün Ekim'in sonundayız. Ocak ayında şu andan daha kötü durumda olacaksınız. Özellikle maaşlara seyyanen zam adına, bazı şeylerin yeniden gözden geçirilmesi adına belli bir duruş sergilenmediği takdirde kocaman bir fiyasko olacak. Yani sizlerin alım gücü de düşecek. Bugün bir açlık sınırına baktığımız zaman veyahut da bir bekar işçinin maliyeti, yani yaşam maliyeti bir bekar çalışan için aşağı yukarı 17.000 TL seviyesine yükselmiş. Yani düşünün, durum o kadar vahim. Bazı şeylerin değişmesi adına, bazı hakların gelmesi adına işçinin, emekçinin bir duruşu olması gerekiyor. O yüzden biz de sabırla bekliyoruz. Huzur Sağlık İş Sendikası olarak alnımız açık yine güçlü bir şekilde bu sarılarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Umuyorum emekçi kardeşlerimiz artık şu baskıdan, şu korkudan kendini sıyıracak ve de bazı şeyleri daha rahat çözmemiz adına bize destek olacaklar. Şu an bu korkar, siner pozisyondaki arkadaşlarımız başlarına bir iş geldiği zaman bir anda kendini sahipsiz hissedecek. Fakat Huzur Sağlık İş Sendikası'na bizim ailemizde olanlar bunu asla hissetmiyor. Çünkü dağ gibi arkalarındayız, kol kolayız. Avukatlarımızla, duruşumuzla bir haksızlığa karşı kim olursa olsun hiç fark etmez. Gerektiği zaman hakim karşısına çıkaracak kadar gözümüz kara. Çünkü neden? Biz haksızlığa tahammül etmeyiz. Değerli arkadaşlar, videolarımızı birazcık daha bundan sonra sık sık atmaya gayret edeceğim. Toparlarsam taşerona kadro adına bugün bir açıklama bekliyoruz akşam. Akşam saatlerinde, akşam 7 gibi olabilir bu. Daha sonrasında da özellikle tayin adına da bir sonraki dönem içerisinde bunun uzamaması adına da biz üstümüze düşeni yapacağız ve sizleri bilgilendireceğiz. Bizi takipte kalın. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.